Hocam Risale'yi anlamazsanız da okuyun deniyor. Anlamadan okumayı nasıl yapalım? Şimdi bu soru kardeşler devamlı bize geliyor. Yani aslında anlamazsan da oku tabiri yani okumanızı bırakmayın. Risale-i Nur'u bırakacaksanız bırakmayın anlamında ben anlıyorum şahsen. Kardeşim yani misal diyorum okudun, anlamadığın cümleler de olabilir. Yani bunlara takılıp da ben anlamıyorum deyip bırakma. Anlamasan da devam et. Ne kaptıysan Allah mübarek etsin. Altıncı sözü okumuşsun. Belli bir ilim noktasına ulaştın. Ama kemaliyle belki anlayamadın. Bazı cümleler belki saklı kaldı misal. Bu manada okuması, yani anlamasanız da okuyun manasında. Yoksa tümden Risale-i Nur'u anlamadan okuyun diye hiçbir nur talebesinin bu niyetle, bu manayla söyleyeceği kanaatinde değilim. Ve böyle olsa o zaman cevabımız ne olur? Kardeşim Risale-i Nur virt makamında okunabilse de virt makamında okunmak için yazılmamış, telif edilmemiştir. Risale-i Nur anlaşılmak içindir. Risale-i Nur yaşanmak içindir. Risale-i Nur anladığımızı karşıdaki insanlara aktarmak içindir. Aktaracağız ki Risale-i Nur'un hakikatları, Kur'an hakikatları, sünnetin vermek istediği mesajı bu asırdaki insanlara güzel bir şekilde verelim. Anlamazsan ne anlatacaksın? Sen nurlanmazsan nasıl nurlandıracaksın? Sen ilim almazsan nasıl talim edeceksin? Dolayısıyla yani bunu biz böyle anlıyoruz. Yani anlamadığın vakitlerde ya da anlamadığın şekilde ilk vakitlerde anlamıyorum, öyleyse ben bu kitapları okumayayım deme, okuyamam deme. Bir tarafa bırakma kitapları, kendini koy verme. Anlamaya çalış, anlamadığın vakitte de geç, düz oku. Onlar zamanla artık okudukça inşallah mana açılır. Bununla beraber izahlı kitaplar var. Bir cümleyi almış, izah etmiş mesela. O manadaki şeyler de var. Makaleler de var mesela. Buna beraber bizim Sorularla Risale ve Nur Penceresi var. Sorularla Risale daha çok metinsel bazda çalışıyor. Nur Penceresi ise daha çok video tarzında çalışıyor. Ve bunlarla siz elinizden geldiği kadar okumaya çalışın dedikleri bir cihetle doğrudur yani. Anlamasan da yine okumayı bırakma, okumaya devam et yani manasına.